Günlerdir yolunu bekledik durduk. Sen geleceksin diye çiçek açtı bahçelerdeki bütün ağaçlar. Leylekler yuvalarına döndü. Toprak ısındı, uyandı karıncalar. Çoluk çocuk yollara döküldü.
Bugün sevinç içindeyiz hepimiz. Bayraklarla süsleniyor balkonlar. Caddelere tanklar kuruluyor. Bizim marşı çalıyor bandolar. Nasıl sevinmeyelim geldiğine? Okulda bayram, evde bayram, sokakta bayram. Hoş geldin 23 Nisan. Sana gözlerimizden sevinç, bahçelerimizden bahar getirdik. Bahar hemen bitivermese bu yolculuk. Seni kucaklamaya geliyor bugün. Köyler, şehirler dolusu çocuk. Hoş geldin. Hoş geldin 23 Nisan.